Evet, şimdi yeni bir kontrol ünitemiz olan Rain Bird R C iki Wi-Fi ile nasıl bağlanır onu tarif edeceğim. Şimdi cihazımızı ilk açtığımızda, elektriğini verdiğimizde şu gördüğünüz lambamız mavi yanıp sönmekte olacak. Bütün bağlantımızı da mavi ışık yandığı zaman yapabiliyoruz. Eğer mavi ışık yanıp sönmezse buna bu tuşa on saniye basılı tuttuğumuzda mavi ışık yanıp sönmeye başlar. Evet, şimdi cihazımız bu. Bunu sol tarafa alıyoruz. Şimdi burada Rainbird uygulamamızı açıyoruz. Evet, kontrol ünitesi ekle diyoruz. R C iki tuşluyoruz. Seçtikten sonra mavi ışık yanıp sönüyor tuşuna basıyoruz. Burada Rainbird gördüğünüz geldi. Bunu tuşluyoruz. Evet, R C iki geldi. Burada isterseniz ismi değiştirip ev yazabilirsiniz. İleri diyoruz. Burada zorunlu bir posta kodu var. Onu giriyorsunuz. Bulunduğunuz bölgenin posta kodunu girmenizi öneriyorum. İleri diyoruz. Burada sekiz karakterli bir şifre girmenizi tavsiye ediyorum. Bunu harf, sayı, karışık da olabilir. sekiz haneli bir şifre giriyorsunuz. Kendiniz belirliyorsunuz bunu. İleri dedikten sonra Wi-Fi ile bağlansın. Evet diyoruz. Evet, şu anda hızlı bir biçimde bağlantı devam ediyor. Evet, Wi-Fi'mizin adını seçiyoruz. Wi-Fi'mizin şifresini giriyoruz ve ileri diyoruz. Şu anda cihazımız eşleşmeye devam ediyor. Evet, kontrol ünitesi bağlantıları yapıldı. Evet, burada e-posta ile şimdilik bir işimiz yok. Çok da önemli değil. Hayır diyorum.
Evet, şimdi bitti diyorum. Evet, şimdi kontrol ünitemiz Wi-Fi ile bağlandı. Gördüğünüz gibi burada hava tahmini beş günlük hava tahmini de veriyor, görebiliyorsunuz. Şu P G M A program A'da e, kaleme bastığımızda mevsimsel ayarları buradan görebiliyoruz. yüzde yüz dursun şimdilik. Burada cihaz otomatik olarak içinde ayarlanmış. Sabah sekiz ayarlanmış ve bu cihaz sekiz istasyon sekiz bölge var. Ve onar dakikaya kendinden programlı geliyor. E şimdi biz bunu isterseniz silip yeni bir başlama saati verebiliriz. Mesela sildim. Sabah altı diyelim. Tekrar da akşamda on dokuz verelim. Tamam diyelim. Şimdi çok basit. Sabah altıda sulama başlayacak. sekiz vanayı zamanı verilmiş otomatik sekiz vana varsa çalışacak. Yoksa kapatabiliriz ihtiyacı olana kadar. Bir de şimdi akşam dokuzda ayarladık. Bir de akşam dokuzda sulayacak. Şurada programlı on dakikanın üzerine bastığımızda şurada görüyorsunuz. Şuradaki burası saat. Bunu üç saat, iki saat yapabiliriz. Tabii sulama şu anda on dakika. İsterseniz beş dakikaya da indirebiliriz sulama süresini. Gördüğünüz gibi birinci vana beş dakika çalışacak. İkinci vanayı ayarlayabilirsiniz. İkinci vana on dört dakika çalışsın diyebilirsiniz. İkinci vana şu anda on dört dakika ayarlı. Bu şekilde vanalarında sulama süresini ayarlayabilirsiniz. Buradan günleri seçebilirsiniz. Evet, şu anda cihazımız ayarlandı. Bitti. Wi-Fi bağlantı şekli bu şekilde. Şimdi isterseniz arkasından bir de Wi-Fi'siz nasıl bağlanılır onu gösterelim. Öncelikle şimdi şu bağladığımız cihazı bir silelim. Şu anda cihazı sildik. Şurada cihazımızı da bir Wi-Fi'sini resetleyelim. Başlangıcı alalım cihazımızı. Şimdi de Wi-Fi'siz, Wi-Fi olmayan bir yerde bu cihaza nasıl bağlanırım? Onu göstereceğim. Şu anda resetledik. Mavi ışık yanıyor. Cihazımızı yan tarafa alıyorum. Şimdi Wi-Fi'mizi unut diyorum. Şu anda yani Wi-Fi yok. Hiçbir şey, internetimiz yok. Hatta bakın mobil veriyi de kapatıyorum. Evet, şu anda cihazımız dağ başında, internette olmayan bir yerde, telefonda ne Wi-Fi var, nerede mobil veri var şu anda. Hiçbir türlü Wi-Fi'miz yok. Yalnızca şurada ee, Bluetooth'umuzun açık olması gerekiyor. Bluetooth'umuz açık olacak. Şimdi Wi-Fi'siz cihaz ekleme şekli. Öncekiyle birebir aynı. Ufak bir değişiklik var. Kontrol ünitesini ekliyoruz. Mavi ışık yanıp sönüyor. Rainbird simgesini tıklıyoruz. R C iki ileri diyoruz. Tekrar posta kodunu giriyoruz. İleri diyoruz. Bakın burada özellikle burada sekiz haneli bir şifre girmeniz mecburi. Wi-Fi'siz bağlanırken sekiz karakter şifre, harf olur, sayı olur. İkisi karışık da olabilir. Ben bir iki üç dört beş altı yedi sekiz diyorum. Aşağıya da bir iki üç dört beş altı yedi sekiz diyorum. Bu şifreyi ben bu cihaza tanımlamış oluyorum. Bu şifre bizim Wi-Fi şifremiz olacak. Burada soruyor. Wi-Fi ile bağlanmayacağımız için hayır diyorum. İleri diyorum. Şu anda yükleme devam ediyor. Ayarlar yükleniyor. Evet, cihaza bağlanılsın mı diye bir ekran geldi. Burada şu Rainbird yazısının üzerine tıklıyoruz. Bakın bağlantı kuruldu dedi. Yükleme bitti. Ve biz burada bitti diyoruz. Şu anda Wi-Fi'siz bir alanda kontrol ünitemizin ekranını almış olduk telefonumuza. Kalem tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi Wi-Fi'siz. Burada yine haftanın günleri ve saatleri mevcut, hazır. Evet, şimdi uygulamadan çıkıyoruz. Bir kontrol ediyoruz. Şimdi tekrar bağlanacak mı? Bir sıkıntı var mı?
Bakın. Şimdi burada ilk kurulumu yaptığımızda bağlandı ama şu anda bağlanmıyor. Hemen uygulamaya girip çıktık, bağlanmıyor. İptal diyoruz. Bunun gerekçesi şu. Hemen şuradan Wi-Fi tuşuna basılı tutuyoruz. Bakın Rainbird yazısını tıkladığımızda cihazı kurarken bir şifre atamıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye. Şimdi bunu buraya girdiğimde, bağlan dediğimde bunu bir kere yapıyoruz. Bir daha da gerek olmayacak. İnternet olmadan bağlı dedi. Ve arkasından da bir yazı geldi. Her zaman bağlan tuşuna basıyoruz. Evet, şu anda bağlandı. Bundan sonra bunu yapmamız gerekmiyor. Bastığımızda cihazımız hotspot dediğimiz sistemde Wi-Fi olarak bağlanmış oldu.